Arkadaşlar merhabalar. Dikkat ettiyseniz son bir haftadır Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan üzerinden sizlere bir takım mesajlar vermeye çalışıyorum. Bazıları bunu Hakan Fidan P R'ını yapmak olarak nitelendiriliyor. Asla öyle değil. Çünkü Türkiye'de muhalefet yanlısı basınla iktidar yanlısı basın maalesef sizlere doğruları söylemiyor. Açık net ifade ediyorum. Suriye'de size dedikleri gibi, hamaset yaptıkları gibi işler yolunda değil. İşler esasında çığırından çıkmış durumda. Bıçak kemiğe dayanmış durumda. Suriye'de Türkiye'nin bekasını tehdit eden bir durum devam ediyor. Daha tehlikelisi geliyor. Bunun için Sayın Hakan Fidan'ın çıkışları, ziyaretleri ve yapmış olduğu açıklamalar son derecede son derece önemli. İşte en son Suriye İstihbarat Başkanı'nın, Dışişleri Bakanı'nın ve Savunma Bakanı'nın Türkiye'ye gelmesi ve açık açık İsrail bizi tehdit ediyor demesi gerçekten de Suriye'de sizlere anlatıldığı gibi, hamaseti yapıldığı gibi işlerin yolunda gitmediğini gösteriyor. Zira bakıyorsunuz ana akım medya ve diğer e, gazeteler işte Donald Trump güzellemesi yapıyor. Suriye'de asker çekilecek, Suriye'de işler yolunda, içeride başlayan ve devam eden terörsüz Türkiye projesi ve bu projeye karşı Sayın Hakan Fidan'ın almış olduğu tavır. Bütün bunları değerlendirdiğinizde bugün Ankara'ya gelen Suriye hükümetinin yetkilileri açık açık İsrail bizi tehdit ediyor demesi gerçekten de artık bıçağın kemiğe dayandığını gösteriyor. Sadece İsrail tehdit etmiyor. Türkiye'yi de tehdit eden bir olgu var. O olgu P K K Y P G'nin bir türlü kendini feshetmemesi ve silahlarını bırakıp merkezi hükümete katılmaması. Şimdi Sayın Hakan Fidan'ın son derece önemli uyarıları var. Belki de bunlar son uyarı. Geçtiğimiz günlerde bu uyarılardan birini daha yaptı ve dedi ki Suriye'yi bölmeye kalkarsanız müdahale ederiz. Ve ardından dikkat ederseniz bakın Suriye'ye gitti. Yani yedi Ağustos'ta Suriye'ye giderek Şam, Şam'da Ahmet El Şara'yla yani Suriye Cumhurbaşkanı'yla görüştü. Dışişleri Bakanı'yla görüştü. İstihbaratın başkanıyla görüştü ve önemli mesajlar verdi. Sonra nereye gitti? Sonra Mısır'a gitti. Mısır'da da Mısır Dışişleri Bakanı ve Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile görüştü. Hem Gazze'yi hem de Suriye konusunda gerekli adımları attı. Yani bir şeyler oluyor. Ama maalesef bunlar size anlatılmıyor. Sanki her şey yolunda gidiyormuş. Sanki Suriye'deki bütün kazanımlarını Türkiye almış ve her şeye Türkiye hakim gibi bir hava estiriliyor. Sanki Amerika buradan çekilmiş. Sanki İsrail saldırılarına son vermiş gibi bir goygoyculuk yapılıyor. Bu böyle değil. Bunu e, Sayın Hakan Fidan'ın açıklamalarından anlayabiliyoruz. O yüzden Hakan Fidan'ın açıklamalarına önem veriyorum. Çünkü açık net şekilde ifade edeyim. Sayın Hakan Fidan içeride başlatılan bu terörsüz Türkiye projesine mesafeli davranıyor. Mesafeli yaklaşıyor. Nereden anlıyoruz? Yapmış olduğu açıklamalardan. Bakın daha önce de dedi ki P K K, Y P G terör örgütü daha önce de silah bırakacağını ifade etti. Ama bırakmadılar çünkü işin içerisine üçüncü devletler giriyor. Başka taraflar giriyor. O yüzden temkinli davranıyor. İtidalli yaklaşıyor. Çünkü on üç yıl Milli İstihbarat Teşkilatı'nı yöneten bir kişi. Her bilgiye hakim. Neyin ne olacağını biliyor. Bu işin içerisine kimlerin girebileceğini, Ve özellikle P K K, Y P G'nin Suriye'de silah bırakmayacağını çok iyi biliyor. Nitekim de bakın bugün Suriye Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve İstihbarat Başkanı Türkiye'ye geldi. Yani Sayın Hakan Fidan'ın yedi Ağustos'ta Şam'a yaptığı ziyaretten sonra yeni bir ziyaret. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bunu sizlere anlatmayalım mı? Yani medya gibi susup her şey bizim kontrolümüzde, her şey çok iyi gidiyor, Suriye tertemiz gibi hamaset ve goy goy yaparak sizleri uyutmamız mı gerekiyor? Bazı arkadaşlar diyor ki yahu hocam siz çok korkutuyorsunuz, çok karamsar bakıyorsunuz. Bazı arkadaşlar Türkiye uçtu, kaçtı, şöyle oldu diyerek efendim bakın moralimizi düzeltiyor. Arkadaşlar biz film çevirmiyoruz, biz senaryo yazmıyoruz, biz gerçekleri olduğu gibi sizlere anlatmak zorundayız. Suriye'de evet Türkiye'nin kazanımları var. Suriye'de evet Türkiye'nin kontrolünde olan önemli bölgeler var. E Suriye'de Türkiye ciddi anlamda güçlü, sahada çok güçlü. Fakat şimdi Suriye Dışişleri Bakanı, İstihbarat Başkanı açık net şekilde İsrail bizi tehdit ediyor diyor. Bunu daha önce sizlere söyledim. Birileri dedi ki ya nereden çıkarıyorsunuz bunu? Bakın dedim ki Ahmet El-Şara, yani Suriye'nin şu anki Cumhurbaşkanı, bir takım görüşmeler yapmak zorunda bırakılıyor. Baskı yapılıyor. Niye? Amerika Birleşik Devletleri bastırıyor. Diyor ki İbrahim anlaşmalarına katılacaksın. Aksi takdirde seni, seni terörist olarak tanımaya devam ederim. Seni terörist ilan ederim diyor. Ve aynı zamanda diyor ki yaptırımları uygularım, kaldırmam diyor. Ve aynı zamanda H T Ş'yi terör örgütleri listesinden çıkarmam diyor. Baskı yapıyor ve e, Suriye'yi parçalarım diyor. Dolayısıyla Ahmet El-Şara ve ekibi İsrail'le görüşmek zorunda kalıyor. Bunu ifade ettim. Azerbaycan'da görüştüler ve Türkiye devreye girdi. Sayın Hakan Fidan çok sert tepki gösterdi. Sonra Paris'te bir masa kuruldu. Arkadaşlar Paris'te açık net şekilde Türkiye'ye karşı bir masa kuruldu. İşin içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack var. Ama maalesef medyamızda çok önemli isimlere baktığınız zaman Barrack'ın e, P R'ını yapmak isteyen, yapan şahıslar var. Aslında işte Türkiye yanlısı, efendim çok güzel şeyler söylüyor. Orta Doğu'da Türkiye'nin lehine çalışıyor gibi saçma sapan kamuoyunu yanıltıcı bilgiler veriyor. Oysa Amerika Birleşik Devletleri derinden derinden İsrail'le birlikte çalışarak Suriye'yi parçalamak, bölmek istiyor, paylaşmak istiyorlar. Ezidiler üzerinden, Dürziler üzerinden ve P K K, Y P G üzerinden. Nitekim bugün Sayın Hakan Fidan açık net şekilde dedi ki bıçak kemiğe dayandı. Efendim bakın sabrımızı taşırmasınlar. Yani adım adım operasyon geliyor. Biliyorum birileri şöyle diyecek. Efendim bu sözlere karnımız tok. Bunu çok söylüyorlar. Bunu çok sık dile getiriyorlar ama bir şey yapmıyorlar. Değerli arkadaşlar, devlet sabreder. Devlet uzun süre takip eder ama bıçak kemiğe dayandığında eninde sonunda o operasyonu yapar. Operasyon meraklısı değilim. Çünkü bakın burada ciddi bir beklenti oldu. Niye? Çünkü içeride terörsüz Türkiye projesiyle gerçekten de o dışarıdan dayatılan, yani etnik yapı üzerinden, mezhepsel yapı üzerinden Türkiye'de çıkarılmak istenen iç savaş, kaos, kargaşa önlenmek istedi. Bunu kesinlikle onaylıyorum ama al-ver meselesi olmadan, pazarlık olmadan devletin zirvesi de bunu söylüyor. İnşallah böyledir. Buna inanıyoruz. Ama bir yandan farklı açıklamalar geliyor. Özellikle Suriye'nin kuzeyindeki P K K, Y P G'den farklı açıklamalar geliyor. Güya silahı bırakacaklar.
E, temsili olarak bıraktı bir kısmı. Fakat Sayın Hakan Fidan bugün açık net şekilde dedi ki bizleri kandırmayın. Silah bırakanlar Suriye'nin kuzeyine gidiyor. P K K'lılar orada toplanıyor. O yüzden bir an önce on Mart'ta yapılan Cumhurbaşkanı El Şara'yla Mazlum Abdi arasında on Mart'ta A B D nezdinde yapılan o anlaşma bir an önce yürürlüğe girmesi gerekir. Bakın aradan altı ay geçmiş arkadaşlar. Şimdi bazı böyle medyada işte anlı şanlı isimler bunu sorgulamıyor. altı ay geçmiş. sekiz maddelik bir anlaşma yapıldı on Mart'ta ve S D G'nin yani P K K Y P G'nin silahlarını bırakarak Suriye merkezi hükümetine entegre olmasını içeriyordu bu anlaşma. Özellik falan yoktu. Bütün etnik unsurlar merkezi hükümetin çatısı altında bir araya gelecek ve tek bir Suriye hükümeti oluşacaktı. Ama maalesef <coughs> çok pardon, geçtiğimiz günlerde Haseki'de yapılan bölünme, parçalanma, paylaşma toplantısını sizlere aktardım. Ama medyada bunu göremediniz. Niye? Çünkü aman içeride <coughs> çok pardon, aman içeride terörsüz Türkiye projesi bozulmasın. Aman Amerika'yla Donald Trump'la aramız bozulmasın diye maalesef bakın muhalefet e, muhalefet yanlısı basın da dahil bu projeyi böyle öve öve bitiremiyorlar. Yani küresel bir projeyi Türkiye'ye dayatmak istiyorlar Suriye'de. Suriye'nin parçalanması, bölünmesi ve İsrail için tehdit olmaktan çıkarılması hedefleniyor. Sayın Hakan Fidan da öyle diyor. Açık açık dedi ki, açık açık net şekilde dedi ki İsrail <coughs> çok pardon, İsrail Suriye'yi bölmek istiyor, paylaşmak istiyor, bölgede yayılmak isteni istiyor. Şimdi diplomasiyi bilen, diplomatik dili bilen bunun ne anlama geldiğini bilir. Yani devletlerin dışişleri bakanları açık açık kahvehane ağzıyla ya vuracağız, kıracağız, şöyle yapacağız demezler. Diplomatik dil kullanırlar ve Hakan Fidan diplomatik dili de aşarak İsrail'i yayılmacılıkla Suriye'yi doğrudan bölmek isteyen ülke olarak söylüyor. Yani o ülkenin adını söylüyor. Devletler açıklama yaparken genelde ülke ismi vermezler. Ve Orta Doğu'da, Gazze'de, Suriye'de İsrail'in yayılmacı politikası, yayılmacı politikası dediği şey esasında Sayın Hakan Fidan'ın Büyük İsrail projesini kastetmesidir. O yüzden Suriye'de durum ciddi. Evet, yani karamsar olmamak lazım, karamsar bakmamak lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlüdür. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusu İsrail ordusunu böcek gibi ezer. Bakın bunu defalarca söylüyorum. Bir korkumuz yok. Allah'a şükürler olsun. Fakat sadece olayı İsrail'le sınırlı zannetmeyin. İsrail'le Amerika Birleşik Devletleri birlikte çalışıyor. Amerika güya İsrail'in taşkınlıklarını kınıyormuş gibi gözükse de aslında el altından birlikte proje yürütüyorlar. Suriye'de olsun, Gazze'de olsun, İran'da olsun, Lübnan'da olsun ve Yemen'de olsun, Irak'ta olsun birlikte hareket ediyorlar. O yüzden Y P G P K K'ya hala iki bin yirmi altı yılı için yüz otuz milyon dolarlık bütçe ayırıyorlar. Şimdi bunu net olarak devletimiz görüyor. Sayın Hakan Fidan dediğim gibi terörsüz Türkiye projesini şu anda evet destekliyor gibi gözükse de temkinli yaklaşıyor, itidalli yaklaşıyor. Çünkü Türkiye'deki terörsüz Türkiye projesi ile bakın Suriye'deki P K K Y P G'yi birbirinden ayırmıyor. Özellikle vurguluyor ve diyor ki Oradakiler de silah bırakması gerekir. Aksi takdirde diyor, içeride P K K'nın silah bırakması bir anlam ifade etmiyor. Daha ne diyecek? Bakın rahatsız demiştim. Daha önce dedim ki Hakan Fidan rahatsız. O yüzden bugün Türkiye'de yapılan ve Suriye Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı, İstihbarat Başkanı'nın Türkiye'ye gelerek bu konuları masaya yatırmaları esasında bıçağın kemiğe dayandığını gösteriyor. Hatta kemiği kesmeye başlamış. Yani adım adım Türkiye operasyona hazırlanıyor. Dedim ki kesinlikle operasyon heveslisi değilim ama devletin bekası tehdit altına giriyorsa ve vermiş oldukları sözler tutulmuyorsa, Türkiye'yi her defasında oyalıyorlarsa ve Suriye'yi bölüp sonra Türkiye'den toprak talep etme projesi devreye sokuluyorsa devlet buna kayıtsız kalamaz. Dolayısıyla kimse devletle de dalga geçemez. Kimse devleti kandırmaya, oyalamaya kalkamaz. Devlet bekler bekler, yeri ve zamanı geldi mi harekete geçer. Bu günlerin yaklaştığını düşünüyorum. Çünkü devletin içerisindeki güvenlik birimlerinin ciddi rahatsız olduğunu geçtiğimiz hafta söyledim. Bunlar kendi kafamdan çıkardığımı, kendi efendim işte bu e, videoyu izletmek için söylediklerimi, az söylediğimi asla anlamayın. Devletin ilgili birimleriyle görüşüyorum. Yetkililerle görüşüyorum. Ve devletin içerisindeki güvenlik birimlerinin bu P K K, Y P G'nin silah bırakmaması, yani Suriye'nin kuzeyindeki yapılanmanın silah bırakmaması ciddi anlamda rahatsızlık ortaya koyuyor. Ve bu İmralı'daki terörist başına defalarca iletildi. Yani çağrı yap diye, ama bir türlü oraya dönük çağrı yapmıyor. Gerekçe şu: orası bizi ilgilendirmez. Efendim hükmetmek istediğimiz bir alan değil, yani hükmedebileceğimiz bir alan değil. Yani işte başka Suriye devleti karışamayız. Ama aynı yapı P K K, Y P G içeride neyse Suriye'de de aynı. O yüzden Hakan Fidan ciddi anlamda rahatsız. Suriye yönetimi de rahatsız. Bakın Paris'te yapılan görüşmeler, masa kuruldu. Yani Türkiye'nin aleyhinde Suriye'yi bölmek, Suriye'yi parçalamak, İsrail'le anlaştırma masası kuruldu. Ama Sayın Hakan Fidan içeride yapmış oldukları görüşmeler sonucunda, devletin zirvesiyle yapmış olduğu görüşmeler sonrasında bu masanın devrilme talimatı verildiğini, bu masayı devirmek gerektiğini defalarca iletti. Gitti Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara'ya bunu söyledi. Rahatsızlığını dile getirdi. Yine Azerbaycan'da yapılan görüşmeler, kurulan masa da Türkiye'nin baskılarıyla devrildi. Çünkü Türkiye'nin aleyhine gelişmeler oluyor. O yüzden bunları sizlere anlatırken Türkiye uçtu, kaçtı, Suriye'nin tamamını aldı, seksen bir seksen iki diye sizlere anlatan insanları maalesef daha çok dinliyorsunuz. Niye? Çünkü kulağınıza hoş geliyor. Çünkü gururunuzu okşuyor. Her zaman söylüyorum, devletimize sonuna kadar güveniyoruz. Devletimizi seviyoruz ve Türk ordusunun bölgenin en güçlü ordusu olduğunu ve Türklerin, bizlerin yeri geldiğinde yedi düvele nasıl kafa tuttuğumuzu herkes biliyor. Bundan şüphemiz yok. Ama tehditleri, tehlikeleri de görmezden gelemeyiz. Bir tehdit, tehlike varken tutup bunu size polyanlacılık oynayarak efendim bakın hiçbir şey yok gidiyoruz falan deyip o sorumluluğu, o sorumluluğu şahsen ben almam. O yüzden de bölge paylaşılmak isteniyor, bölünmek isteniyor. Zengezur koridoru da aynı şey. Bunu da size yanlış anlatıyorlar. Türkiye, Suriye üzerinden, Ermenistan üzerinden, Doğu Akdeniz'de Kıbrıs üzerinden ve Ege'de e, Yunanistan üzerinden dört bir yandan kuşatılıyor. Bunu sizlere nasıl güzel şekilde anlatalım? Ama Türkiye boş durmuyor, onu söylüyorum. Yani e, eli kolu bağlı değil. Hamleler yapıyor. Mısır'da gitti Sayın Hakan Fidan, işte İsrail sınırında dedi ki artık bu katliamları durdurun. Bıçak kemiğe dayandı. Dünya bunu görmesi gerekir. İslam ülkeleri müdahale etmesi gerekir dedi. Yani daha ne diyecek?
Ama tek başına böyle Don Kişotluk yaparak efendim İsrail'i vuralım, kıralım, efendim Kudüs'e gidelim, Gazze'ye yürüyelim. Bunlar devlet aklıyla çelişen görüşler. Çünkü devletin belli prensipleri vardır. Belli e, efendim uluslararası politikaları vardır. Ve düşündüğü elindeki bilgiler vardır. O yüzden her şeyin yeri ve zamanı var. Şimdi mesele Suriye. Türkiye'yi tehdit eden acil durum Suriye'de var. Şu anda masaya yatırılmış durumda. Önümüzdeki günlerde biliyorsunuz mecliste komisyon kuruldu. Bu çözüm süreci kapsamında, yani terörsüz Türkiye kapsamında bu görüşmeler devam ediyor. Eğer S D G yani P K K, Y P G silah bırakıp Suriye hükümetine katılmazsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilgili yerlere de bilgilendirerek, bakın bilgi vererek demiyorum, bilgilendirerek, çünkü yapılacak operasyon Amerika'ya da karşı yapılacak. Bunu söyleyeyim. Niye? Amerika koruyor onları. Yani yapılacak operasyon riskli operasyon. Bunu defalarca A B D'nin Ankara Büyükelçisi'ne Türkiye Cumhuriyeti Devleti iletti. Ama A B D her defasında asker çekeceğiz. Efendim bakın Suriye'de toplantılar yapıyoruz. İşte onları entegre edeceğiz filan diyerek Türkiye'yi oyalıyor. Bıçak kemiğe dayandı. Bugün Ankara'da yapılan toplantı sabrın taştığını gösteriyor ve operasyonun eli kulağında, bunu anlatmak istedim. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.